Büyük İstanbul Savaşı başlıyor. Videodan çıkmadan önce Ramo'nun büyük patronu öldürmesinin sonuçlarını öğrenmek istemez misiniz? Öncelikle bomba gibi bir bölüm izledik diyenler videoyu beğenerek reaksiyon gösterebilir. Ramo İstanbul'u almakta kararlı ve vura vura kıra kıra geliyor dostlar. Ancak büyük patronu öldürürse ailesine saldırmazlar mı? İşte bugün hep birlikte bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Ramo her zamanki gibi zekasını kullanarak çok güzel bir plan hazırladı ve büyük patronun evine girdi. Büyük patronu da öldürdü. Ancak ayrıntıyı atlamayalım. Ramo'nun öldürmeden önce verdiği ilaçlar büyük patronun ölümünden Ramo'nun sorumlu olmamasını sağlayacak. Büyük patronu bulsalar da bir süre Ramo'dan bilmeyecekler. Aldığı ilaçlardan dolayı öldüğünü düşünecekler. Bu süre zarfında da Ramo Çilingir'in gerçek yüzünü öğrenecek. Ayrıca asıl bomba Sibel eve dönünce patlayacak. Beklediğiniz gibi Sibel eve dönünce her şey güllük gülistanlık olmayacak dostlar. Her videoda söylemekten sıkıldım ama videoyu gerçekten beğendiyseniz lütfen tek tıkla abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sizleri yorumlara bekliyoruz. Sibel'in dönüşünün bomba sonuçlarını öğrenmek için kesinlikle kanalımıza abone olmayı unutmayın.